Günaydın yeni bir mecra izleyenleri. Bugün medya gündemiyle karşınızdayız. 13 Temmuz Salı günü günün öne çıkan başlıkları ile haberleri değerlendireceğiz. TÜİK verileri açıklandı. İşsizliğin boyutları ve yoksulluğun geldiği nokta tartışılıyor hızlıca. TÜİK Mayıs itibariyle işsizliğin düştüğünden bahsediyordu. Ancak istihdamında bir o kadar azaldığı gerçeği karşımızda duruyor. Onun akabinde OHAL uygulamalarını iktidar kanadı 3 yıl daha uzatma peşinde. Buna dair tartışmalar var. Yine işçinin, işsizin, emeklinin geçim derdiyle karşınızdayız. Haberler bu yönde olacak. Bir gün kadınlar işsiz ve umutsuz diyor. Çöken ekonomiden başarı öyküsü çıkarmak isteyen iktidarın verileri bile tabloyu gizleyemiyor. Bir ayda kadın istihdamı 332 bin kişi azaldı diyor bir gün. Azalan kadın istihdamı var. Üstelik TÜİK verilerinde iş aramaktan vazgeçen, umudunu kesen insanların aynı zamanda sayısı da yok. Dün yine bir duruşma görülmüştü. Pınar Gültekin'in katili Metin Avcı, Cemal Metin Avcı Yargıtay kararı tekrar bozdu ve ailesinin de aynı zamanda yargılanmasını istedi. Ailesi de yargılanacak. Enteresan bir savunma yaptı. İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesini olumlu karşıladı. Bunu iyi yönde karşıladı. Aynı zamanda daha az ceza almak için Pınar'ı öldükten sonra yaktığını ifade etti, iddia etti. Ben ilk yardım biliyorum diyerek de bunu kontrol ettim, ölmüştü diye kendisini savundu. Bütün bunların ışığında bir kadın katili ceza almaya, aldırtmaya ya da çalışıyorlar. Hakkını, hukukunu arayanlara gözdağı diyor. Madencilerden tütün işçilerine, cumartesi annelerine kadar birçok aslında memleketin kesiminden adalet talebi yükseliyor ve bu yükselen adalet talebi de gözaltılarla, tutuklamalarla, soruşturmalarla bastırılmaya, yargılanmaya aynı zamanda devam ediyor.
Yetki belgesi adı altında tütünlerini üreten ama satamayan bir noktaya gelen tütün üreticileri yolları kapatmış, seslerini çıkarmaya çalışmış ve eylem yapmışlardı. 16 kişi gözaltına alındı. Ardından dün de 10'u tutuklandı. Yürüyüş kanununa muhalefetten aynı zamanda. Cumartesi anneleri yine mahkemedeydi İstanbul'da. Reddi hakim talepleri reddedildi. Kasım'a ertelendi. JES'e karşı direnen kadınlar yine Aydın Adliye'de, Aydın İncirliova'da ve Efeler'de kadınlar JES'lere karşı tarım alanlarını buradan kazandıkları aslında ekmeklerini savunmak için eylemdelerdi. Onlar da yine adliye kapılarındalar. Yine aynı zamanda Ermenekli madenciler, onlar da haklarını almak için Ankara'ya yürüyüş başlatmışlardı aylar önce. Yürümek istemişlerdi, gözaltına alındılar. Şimdi de onlar yargılanıyor. Seçim oyunları diyor bir diğer haberde. Bahsetmiştim zaten girişte. AKP tarafından geçtiğimiz hafta TBMM başkanlığına sunulan ve OHAL yetkililerini 3 yıl daha uzatan teklifin görüşmeleri Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda başladı. 25 maddelik torba yasa teklifine karşı çıkan muhalefet seçimlerde OHAL sürecinde gidilebileceğinin altını çiziyor. Sanırım bu böyle de bir öngörü dolayısıyla uzatılmaya çalışılıyor. 2023 seçimlerinde OHAL baskılarıyla beraber girilecek diye tartışmada yarattı. Seçilenlerin halkın seçildiği belediye başkanları ve diğer yöneticileri istediği gibi kendisinden olmayan herkesi görevden alabiliyor, soruşturma başlatabiliyor, kayyum atayabiliyor. Onun dışında istedikleri zaman herhangi bir yerde eylem, gösteri, yürüyüş gibi şeyleri de yasaklayabiliyorlar. İktidarın ve AKP hükümetinin de çok işine gelen bir şey. Çünkü kendilerine yönelen baskıyı ve toplumsal muhalefeti de aynı zamanda sindirmenin, bastırmanın bir aracı olarak kullanıyorlar. Bunu da devam ettirmeye çalışıyorlar. Cumhuriyet'e geliyorum. Cumhuriyet yeni mucize diye vermiş TÜİK verilerini. İroni yapmış. 216 bin kişi atıldı, işsizlik düştü. TÜİK mucizeler yaratmayı sürdürdü. Yeni işsizlik raporuna göre 481 kişi iş gücünü terk etti. 216 bin kişi işten çıkarıldı ama işsizlik %13.2'ye düştü demiş. Barona siyaset zırhı manşetiyle yine karşımızda Cumhuriyet. Uyuşturucu aslında yollarından devam eden ve buradan kazanılan para gündem etmiş. Cumhuriyet, Ekvador Mersin kokain hattındaki operasyona müdahaleyi ve alıcıları açıklıyor diyor. CHP'nin dış ticaret ve gümrük politikaları sorumlusu İzmir Milletvekili Mahir Polat ve Mersin Milletvekili Alpay Antmen, saha çalışmasıyla Mersin Limanı'na gelen muz konteynerlarında ard arda yakalanan kokainlerin ardındaki perdeyi araladı. Konteynerların bazı alıcıları AKP'lilerden çıktı diyor. Aynı zamanda buraya gelen takas yaptırıldığı noktada da kör nokta diye ifade ediliyor. Kameraların bulunmadığını ve burada kokainlerin alındığını ifade ediyor. Aynı zamanda emniyette başlayan ve devam eden soruşturma Ticaret Bakanlığı'nın talebi üzerine Adalet Bakanlığı'na devredilmiş ve bu da bu şekilde kapatılmaya çalışılıyor diyor Cumhuriyet. Dramla biten umut, Taliban Afganistan'da etkisini arttırmıştı. %80'ine hakim oldu demiştik daha önceki haberlerimizde de. Türkiye'de Kabil Havalimanı'nda jandarmacılık oynamak için orada her zaman hevesli bir şekilde bekliyor. Memleketin Afganistan'ın aslında her yerinden kendi halkı bile kaçmaya akın ederken Türkiye'nin oraya girme noktasında hevesli adımları da tartışma söz konusuydu. Bir yanıyla beraber oradan kendi halkı da göç ediyor. Akın akın göçler yaşanıyor. Bütün açlığa, susuzluğa ve ölüme rağmen insanlar göç yollarında. Biz dün de bahsetmiştik, Van'dan Türkiye'ye girmeye çalışan ve 12 kişinin hayatını kaybettiği bir görüntü ortaya çıkmıştı. Bunların birçoğunun da yine Taliban'ın etkisiyle Afganistan'dan kaçmaya çalışan mülteciler olduğu ifade ediliyor. Cumhuriyet'in ardından Evrensel'e geçiyorum. Evrensel de yine TÜİK verilerini ele almış. Memleket işsizlik ve borç girdabında diyor. Türkiye'de işsiz sayısı 8 milyon 750 bini bulurken yurttaşların başta bireysel kredi olmak üzere borçları 965.9 milyar liraya ulaştı. İşsizlik arttı, geçim sıkıntısı had safhada. İnsanlar geçinebilmek için bankalarda elbette ki maaşlarını almayacaklar. Bankalardan kredi çekmek için kuyruklarda beklemek zorunda kalıyorlar. Bütün buna rağmen de TÜİK yine Mayıs ayı verileriyle birlikte işsizliğin düştüğünü öne sürdü ve kimi AKP'li yetkililer de bu tablonun umut verici olduğundan, işsizliğin yüksek ama bu düşüşün umutlu olduğundan bahsetti. Ancak Temmuz ayı itibariyle kısa çalışma ödeneği kaldırıldı ve birçok insan sorgusuz sualsiz kapı dışarı edildi. Esas işsizlik TÜİK verilerine sanıyorum birkaç ay sonra yansıyacak. Haziran ve özellikle Temmuz işten atılmaların yaygınlaştığı ay Türkiye'nin gerçekliğini belirtecek olan durum olacak. İktidarın OHAL hamlesine tepki, yine meclise sunulan OHAL düzenlemelerini 3 yıl uzatan torba yasa için tepki gösteren Demokrasi için Birlik, bu düzenin ayakta durmaya zorlanan iktidara giderek yükselen toplumsal muhalefeti zapturapt altına alma telaşı olduğuna dikkat çekmiş. Hükümete dair böyle eleştiriler var. Yerli tütüne yasak, üreticiye tutuklama. Yerli tütün Adıyaman'da üretiliyor ve dünyada da yani başka bir örneği yok diye bahsediliyor. Birçok tekel ürünlerinden en kaliteli olanlardan bile daha kaliteli olduğu ifade ediliyor. Ancak üretimi var, tüketimi noktasında satışı na izin verilmiyor. Yetki belgesi isteniyor. Yetki belgesi de çok büyük paralar sebebiyle alınıyor. Buna da 1-2 dönüm arazisi olan üreticinin, çiftçinin gücü yok. Bütün bunların çerçevesinde eylem başlamıştı. 10 kişi gözaltında. Evlatlarımız nerede demekten vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi annelerinin sesleri aslında bu. 700. haftada gözaltına alınmışlardı. 46 kişi gözaltına almışlardı. İstanbul'da duruşma görüldü, yapıldı. Kasım'a ertelendi. Ailelerin ve avukatların reddi hakim talebi reddedildi. Bir aile konuştuğu sırada hakim konuşmasına müdahale etmişti. Ardından da hem ailelerin hem de avukatların tepkisiyle karşılaşmıştı ve salonu boşalttı. Bilindik manzaralar, böylesi büyük davalarda hakimlerin, savcıların genellikle tavrı bu şekilde oluyor. Adalet bu şekilde yerine getirilmeye çalışılıyor. Bağımsız yargıda iş başında diyebiliriz. 10 milyonun tatil göçü hafta sonu ile de birleştirildi. Bayram tatili 9 gün oldu. Bu cumadan itibaren başlayacak. Ayın 26'sına kadar devam edecek. 10 milyon tatil göçü de bu süreç içerisinde bekleniyor. Yine bir yandan Delta varyantının etkileri, buna dair TTB'nin çokça da dillendirdiği aşıların hızlanması ve kontrollerin gevşetilmemesi noktasında 10 milyon insanın göç edeceğinden bahsediyoruz. Hürriyet bunu çok ballandırarak anlatmış. İşte kıyı şeritlerinde turizm hareketlendi, oteller doldu, yer yok, ekonomi canlanıyor diye vermiş. Bir diğer habere bu saygısızlığa tepki yağdı. İstanbul'da Kadıköy'de kiliseye Surp Takavor Ermeni Kilisesi'nin kapısı üzerine çıkarak dans eden 3 kişi gözaltına alındı. Kiliseye yapılan saygısızlığa tepki yağdı. İşte Cumhurbaşkanı da tepki vermiş. CHP'li isimler de tepki vermiş. Diyanet İşleri Bakanlığı da tepki vermiş. Yarın bir gün gözaltına alınan kişiler serbest bırakılacaktır ve bir sonraki eylemine kadar rahatça dolaşacaklardır. Kin, nefret ve şiddet söylemleri böyle böyle günümüze kadar ulaştı ve artarak devam ediyor aslında. Konya'da Kürt bir aileye yapılan saldırı vardı. Birçok gazetede yer almıyor ancak sizi burada yaşatmayacağız, öldüreceğiz diye. Keza öldürmek de istemişlerdi. Çünkü çok büyük hayatına kastedecek şekilde yaralamalar vardı. O kişiler gözaltına alınmadığı gibi bir de saldıran kişilere koruma tahsis edildi. Memleketteki adalet bu şekilde işliyor diyebiliriz. Karara geçiyorum. Karar OHAL'de seçim olur mu? 15 Temmuz sonrası başlatılan OHAL uygulamalarının yeniden uzatılmasını içeren tasarı mecliste gündeme geldi diyor. Bir önceki haberlerimizde de bahsetmiştik. Eğer böyle devam ederse anayasa dışı örtülü OHAL'i sürdürecek. Nasıl bir tehlike var? Hükümetin amacı seçime bu koşullarda gitmek. Birçok gazetenin de değindiği nokta burada. Kararın hemen ardından Korkusuz'a geliyorum. Korkusuz, hayat çift maaş alan AKP'lilere güzel, CHP'li milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz'ın çalışmaları sonucunda ortaya çıkmıştı. Deniz Yılmaz, Tarım Bakanlığı'nın 4 yardımcısının da çift maaş aldığını açıkladı. Toplam aylık gelirleri 42 bin lirayı geçiyor dedi. Tarım Bakanlığı'nda çalışan kişiler aynı zamanda Yüksek Komiser Kurulu'nun da üyesi. At yarışlarını düzenleyen Yüksek Komiserlik Kurulu'nun da üyesi. 40 bini aşkın maaşlarla çift maaş alıyorlar. Akşener'in Dersim gezisinden notları yine aktarmış. Pertek'te bir emeklili ile görüşmesinden emeklinin isyanı diyor. 9500 gün yatırdım, 1100 lira alıyorum. Yatırdığı prim ücretinden bahsediyor. Açlık sınırı altında maaş alan bir vatandaş bir ev kirası 1100 lira diyerek geçim sıkıntısını aynı zamanda anlattı. Bu da emekli maaşına denk geliyor ev kirası. Sabaha geçiyorum. Hayallerinizi çalmalarına izin vermeyin. Cumhurbaşkanı'nın külliyede yaptığı gençlere konuşma. Çarpıcı notlar var burada. Gençler ne kendine ne de milletine faydası olan muhterislerin hayallerinizi çalmasına izin vermeyin diyor. Katılıyoruz. Gerçekten hayallerini çalmasına izin vermesinler. Vermediği noktada da seslerini çıkardığında yine kimi muhterisler gençlerin tepesinde bitmeye devam ediyor. Boğaziçi örneğini verebiliriz. Hala devam ediyor. Hala öğrenciler ve akademisyenler sırtlarını rektörlüğe dönüyor. Kayyum rektöre karşı hala soruşturmalar devam ediyor. O gençlerin başına neler geldiğini bir bir biliyoruz. Ne demiş? Ülkemizin geleceğini farklı inşa edecek olan sizlersiniz. Cesur olun, birlikte olun. Sizin varlığınızdan ve cesaretinizden ümitliyim demiş. Sizlerden sabırla yılmadan inandığınız değerler uğruna mücadele etmenizi bekliyorum. Mücadele eden insanların, hakkını arayan insanların sonu da cezaevleri bu memlekette. Dolayısıyla böyle tepeden ahkam kesmenin ya da gençlere gaz verecek aslında herhangi bir şey de yok. Bir karşılığı var mı? Bir gerçekliği var mı? Buna inanıyorlar mı? Bu söylemlere güven duyuyorlar mı? O da tartışılır. AKP 19 yılda 10 milyon işsiz yarattı diyor. Yine TÜİK verilerinin rakamı, geniş tanımlı işsizlik 10 milyona yaklaştı. İşsizler ordusu gittikçe büyüyor diyor Yeni Çağ. Yeni Çağ'ın hemen ardından Yeni Şafak'a geçiyorum. Yeni Şafak ise terfide ister misiniz? Yeni Şafak yine hedef göstermeye kişileri devam ediyor. 15 Temmuz başarılı olsa Cunta'nın müsteşar vali belediye başkanı atayacağı FETÖ'cü generaller mesleğe dönmek istemiş. Bunun için OHAL komisyonuna başvurmuş. Bunları da teker teker cımbızlamış, almış. Başka bir şey ister misiniz diye bir üslupla Yeni Şafak devam ediyor. Bu kişileri o görevlere kim atadı, nasıl yükseldiler, nasıl geldiler, zamanında Gülen cemaati diye Türkiye'de ağlayan, buraya gelmediği için üzülen, arkasından şiirler okuyan, meydanlarda gözyaşı dökenleri de biliyoruz, tanıyoruz. Bu ülkenin yöneticileri kendileri de hatta daha üst düzey kişiler de daha yüksek makamlarda çok rahat bir şekilde yaşıyorlar. Onlar için de sıkıntı yok. Ancak böyle ihtiyaç duyulan zamanlarda FETÖ, iç güçler, dış güçler, mihraklar her zaman için Yeni Şafak'ın gündemine gelmiş durumda geliyor. Yeni Yaşam'a geçiyorum. Yeni Yaşam'da Güney iradeden idareye dönüştü. Gazeteye konuşan akademisyen Arzu Yılmaz'ın sözlerini manşetine taşımış. 2000'li yıllarda Güney Kürdistan bölgesi ve uluslararası alanda bir Kürdistani iradeydi ama referandumdan sonra aldığı biçim itibariyle bir irade haline geldi, idare haline geldi. Hem Irak Anayasası'nda tanınan özerklik bakımından geri düştü, hem de Kürdistani bir iradeyi temsil etme bakımından geri düştü diyor. Haberin içeriğinde daha ayrıntılı notlar var. Oy birliği ile cinayete teşebbüs diyor 83 yaşındaki tutuklu Mehmet Emin Özkan hakkında tekrar tutukluluğunun devam edilmesi kararı verildi. Sorulan sorulara Türkçe yanıt veremediği için sorular sorulmuş ve bilmiyorum, Türkçe bilmiyorum demiş. Bu sebeple tekrar hapishanede kalması onaylanmış. Bunun hemen ardından cumartesi annelerinin haberi var. Onları da tekrar vermiştik. Tütüncülere gözdağı verilmesi için tutuklandığını aynı zamanda bahsediyor. 10 üretici de tutuklandı demiştik yine gündemimizin başlığında. Evet sevgili izleyenler, günün öne çıkan başlıklarını birlikte değerlendirip yorumlamaya çalıştık. Yarın yine görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.